Üç gündür yollarda, biz iki üç gündür burada sırada kalmış. Biz arabamız çok, beş kilometre biz geride araba dalladı. Sıra on beş kilometre, on kilometre sıra vardı. Biz e, Yalova'dan geliyoruz, İstanbul Yalova.
Ne getirmişsiniz?
Biz Allah elyaf getirmiş İran'a geçir. Ha bizde hiç şey yok, biz burada yemek yok, bizde mazot yok, hiç şey yok, soğuktu burada. Biz hamma şoförler burada kalmış. Hiç şeyimiz yoktu. Ne mazotumuz var, ne yemeğimiz var, ne çileğim, ekmek, hiç ne yok. Bize hamı şeyimiz kurtarmış. Bize devletten, Türkiye'den, İran'dan, hamısından seri bize burada kömek eder.
Aracınız kaç?
Bizim burada problemimiz halletse bizi red sala. Bizde hanevade aile vardı. Biz bir aydı on iki gün Bazergan sırasında kalmış. Dili gümrük Gurbulak'tan on iki gün oradan zaman aparmış, bizi oradan geçmiş. Bu andan da beş günde burada kalmış. Bize zulmdü, biz de abi, biz de insan. Bize hiç kim yoktu, bize burada kömekleşe. Biz kime desek, İran devletine diyek, Türkiye devleti, biz kimden konuşak ki bize gele buraya bir şey verse, biz açlıktan bile hamımız aç kalmış. Mazotumuz kurtarmış, ham araba, hamısı bunlar Müslümanlı. Hamı insan aile vardı ama.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Biz iki, iki gündür buradayıq.
Niye bekletiliyorsunuz?
Abi bilmiyoruz ki İran işləmir, Türkiye işləmir. Arabalarımız da beş kilometrektedir. on kilometre saf vardı. Biz Qəbzədən.
Gebze ne getirmişsiniz İran'a?
Əlyaftır.
Peki.
Yemek qutulub, mazot qutulub. Heç hər kimə də deyirik, heç kim cavab vermir bizə.
Bana.
Tırların beklemesindeki sebep İran'daki sistem, sözde sistem gidip gelmesinden dolayı e, kaynaklandığını söylüyor yetkililer. Tabii e, buradaki tır şoförleri e, dışarıdan geldikleri için hem e, ya, dedikleri gibi demin arkadaş da konuştu, Yalova'dan geliyorlar. Yani bir tırın e, İran'dan gelip tekrar İran'a dönmesi e, on on iki gün Gürbulak gümrüğünde beklemesi. Bu gümrükte de yaklaşık e, bir haftaya kadar bekleme süreleri var. Çünkü tırların hemen hemen tır kuyruğu on kilometre, on iki kilometreyi buldu. E, günde zannedersem yirmi otuz tırdan fazla geçmiyor. Bunun sebebi de sistemin gidip gelmesinden dolayı diyorlar. İran e, İslam Cumhuriyeti Gümrüğü, Gümrük Müdürlüğü daha doğrusu. İnsanlar mağdur. Buradaki e, şoförler mağdur. Çünkü şoförlerin kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir yer yok. Her ne kadar e, burada lokanta ve benzeri gibi şeyler olursa dahi insanların kendi ihtiyaçlarını, kendi temizliğini görebilecekleri bir yer yok. Olmadığı için her iki tarafta mağdur edilmiş. Yani şoförler ne e, altı kilometre demin konuşan arkadaş da yaklaşık altı yedi kilometre öteden gelip burada yemek ihtiyaçlarını görüp tekrar altı yedi kilometre ileriye gidip tırlarının başında bekleyecekler ki hani ki milim milim ilerliyor yani bu.
Gece e, bugün de tatil. Bugün de e, resmi tatil olduğu için hem Türk gümrüğü hem İran gümrüğü tırları alamıyor.
Bu gün üç, dördüncü gündür buradayıq. Biraz yeməkdən, mazotdan filandan çox zatdaq, kolluqdarıq. Yəni belə şey söyleyeyim ki, arabaların çoxlarının akuları çalışmır, çoxlarının mazotu bitib, yeməklər bitib. Bu havanın bu soğukluğunu görürsən, biz üçün biraz zor olur. Fəqət İrandan xahiş edir, rica edir ki, biraz çalışsınlar ya da bize alsınlar ötüsünə İran tərəfindən orada bir işlər yapa bilər. Orada çox sıxıntıdayıq.
Ne?